Şimdi bir diğer önemli soru da kök hücre hangi eklemlerde kullanılabilir? Bu kireçlenmiş kıkırdak hasarı bulunan eklemleri nasıl tedavi eder? Şimdi öncelikle şunu vurgulamam şart ki kök hücre bütün eklemlerde güvenle kullanılabilir. Bütün eklemlerde. Şimdi kök hücre eklemdeki kıkırdak hasarını yani kireçlenmeyi hem tedavi etmek için hem kıkırdağı onarıp yenilemek için hem de eklemi ağrısız normal hareket eder hale getirebilmek için kullanılmakta. Ve özellikle son yıllarda yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki diz, kalça ve ayak bileği gibi kireçlenmeye müsait kıkırdak hasarı olan kireçlenen eklemlere kök hücre uyguladığımızda hastaların hem hareket kabiliyeti artıyor hem de ağrıları belirgin olarak azalıyor. Yani hastalar yeniden ağrısızca hareket edebilir hale geliyorlar. Ve kök hücre bunu yaparken de bozulan kıkırdağın yenilenmesini ve onarılmasını sağlıyor. Onun için eskiden elimizde olmayan çok çok önemli bir tedavi metodu olarak bulunuyor.